Dostlar, toplantımızın amacı daha önce iki Şubat iki bin on beş yılında açıklamasını yaptığımız ve uzun yıllara dayanan çalışmalarımızın sonucu olarak milletvekili aday adaylığı açıklamamızdan sonra ulaşamadığımız, yetişemediğimiz, görüşemediğimiz hiçbir arkadaşımızın kalmamasını istemiyoruz. Kalmasını istemiyoruz. Bu nedenle bir araya geldik. Bölge sorunlarını tartışmak, bölge sorunlarını konuşmak, kendimizi anlatmak, kendimizi tanıtmak, biraz daha sizinle haşır neşir olabilmek için e, buraya davet ettik hepinizi. E, ben tekrar teşekkür ediyorum. Dostlarım, neden milletvekili aday adayı oldum? Bütün zihinlerde sanırım bu soru vardı. Cumhuriyet Halk Partisine inanıyorum arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkede kangren olmuş, bugüne kadar tıkanmış bütün sorunları aşabilecek bir parti olduğuna inanıyorum. Bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı oldum. AK Parti iktidarının bugüne kadar insanlara pembe tablolar çizdiğini, insanları olmayan şeylerle aldattığını gördüğüm için aday adayı oldum. Bugüne kadar bazı şeyleri yanlış anlattığımızı belki, belki bazı şeyleri eksik anlattığımızı, belki daha iyi anlatabileceğimizi, belki daha güçlü bir sesle anlatabileceğimizi düşündüğüm için aday adayı oldum sevgili dostlar. Bugüne kadar insanları Alevi Sünni, Türk Kürt, Laz Çerkez, Hristiyan diye ayıran, Hristiyan Müslüman diye ayıran, hatta hatta mezheplerin içerisinde bile ayrıma tabi tutan bir iktidarın bu ülkeyi bütünleştiremeyeceğine inandığım için aday adayı oldum. Bunun karşısında bir alternatif koyabileceğimize inanıyorum sevgili dostlarım. Alternatifimiz elbette ki Cumhuriyet Halk Partisi'dir.